Uydu takarsan binlerce. Yani F M dalgaların belki milyonu bulur. Bulur yani. Kutu mu? Bu kutu hiçbir şey değil. Zahirde markası belli. Bir cihazdır. O kadar. Bu şeydir. Risale'deki cümledir. Şey, kelimedir. Kap. Tamam bak bu misal. Açtığın zaman açanın iradesine göre ses çıkar. İstersen e, Mısır'ı çalarsan Arabistan'daki Kur'an reisi kuralları dinlersin. Amerika'ya çevirirsen filmini şey yaparsın. Televizyonda olabilir o kutu. Yani bir hani radyolar var ya, bir tarafta televizyon. Fransa'yı açarsan Mason hocalarında modayı dinlersin. Arabistan'da Kur'an'ı dinlersin vesaire. Peki ne yapıyor? Şurada yok mu o? Var. Nerede? Burada. Ama bizim zahir cihazlarımız bunun üstünü açamıyor. Bunlar neredeyse ahiret de orada. Bunun üzerine ne yapıyor? Diyoruz ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Sese dönüştürüyorsun. İşte bu cihaz bize tercüme, tercümanlık yapıyor. Yani gözükmeyeni, duyulmayanı, muayyen olmayanı muayyenleştiriyor. Risale-i Nur'un kelimelerinde seslendirirsen sende uyanan, sende dile getirilen, senin üstünü açılan, sana ufuk açan, yol açan mana mertebesi herkeste farklı. Risale-i Nur kelimeleri e, aynı televizyon veya işte radyo, hem radyo hem televizyon olan bir kutu gibidir. Üstünü açarsanız kutu cesettir. Elektrik batarya hayattır. İçindeki program ruhtur. İstasyonlar iradedir. İstediğin yere çevirirsin. Orada müzik çalması lanet olası günah olmuyor. Alete günah olmuyor, sana oluyor. Ondan sonra eğer Kur'an çalarsan onun da sevabı yok. Ha, tamam. Öyle aynı bu kadere de şey yapıyor. Şimdi Risale-i Nur kelimelerini okurken oradan herkesin seviyesine göre, kültürüne göre, emek verdiğine göre, tefekkürüne göre, mazisine göre, efendim merakına göre manalar tebarüz eder. Radyodaki e, kanalı değiştirmek gibi. Yani herkesin farklı bir şey var, oltası var. Kimisi fıkıh dinler radyoda, kimisi tefsir dinler, kimisi kaderi dinler, kimisi müzik dinler, kimisi Kur'an dinler.
Yani uyanan. E nasıl olur? Kur'an olur mu? Yudulli bi kesira ve yehdi bi kesira. Biz bununla çoğusunu hidayete, çoğusunu dalalete atarız. Nadir abi, anladın mı abi?
Tamam.
Çoğusunu bununla e, Kur'an'dan nasıl dalalet geliyor? İşte böyle oluyor. O ayrı bir konu, inşallah da. Müzik açtığın zaman oluyor günah işte. Kur'an açınca böyle oluyor. Yani Risale-i Nur'u tenkit diye bakarsan bulacağın yer vardır. Kur'an'da bile var. Adam diyor ki art niyeti olursa sinekte niye bahsediyor diyor. Değil mi? Sinekte niye bahsediyor? Mesela çelişki var diyor. Oysa bir şey yok yani. Adam fıtratında şey, gözünde hastalık var. Hasta. Hasta şeyler hastalıkları görür. Çiçek koyun buraya, açın camı arı gelir. Pislik koyun, sinek gelir. Kur'an'da niçin şer de var? Kur'an kainatın çekirdeğidir. Çek, ağacın çekirdeği çekirdek olduğu gibi ağacın yaprağı da çekirdek de var, çiçeği de var, kurumuş dalı da var. Her şey orada var. Kur'an iyileri yazsa, kötüleri bıraksa kainatın e, şeytanla bahsetmiyor. Olur mu o zaman ki nasıl kainatın çekirdeği olacak? İşte biz de Risale-i Nur'dan okurken herkesin bir oltası var. Merak ettiği şey tak diye oltasına geliyor.